Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Oskapa'yı neye çalışacağım ya? Yeni bir bölüm kurduk. Adı Zenginler. Bölüm bir ile karşınızdaydık. Şimdi bölüm iki yapacağız. Şimdi başlayalım. Kim o? Kim o dedim lan? Bir dakika arkadaşlar, ben bir görüşeyim.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan?
Bu garson mu?
Şimdi ne kuralım ya?
Hmm. Bu sabah atalım.
Aha.
Sonra düşünürüz.
Bunu işte atalım.
Tamam deli.
Yapma oğlum, ses çıkıyor. Şimdi bir tane villa tasarladım.
Tamam baba. De.
Yani şöyle yapayım. Villa tasarladım Oğuz. Villa tasarladım.
Ha.
Ondan sonra yani arkadaşlarla görüştüm.
Ha. Ha.
Dediler ki bu villa çok güzel.
Ha.
on artı bir.
Ha.
iki üç dört beş on artı iki.
Ha. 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 Ha.
Evlerin bir odası senin olacak.
Ha.
Yani istiyor musun?
Hayır. Biz zaten zenginiz.
Sen de istiyorsun.
Sahte kiraz bu. İçinde dinozor var. Yarrağını soktum uşak seni. Hadi Allah sıçtı.
Bana rakı getir, rakı rakı. yüz tane rakıya sahibim. Bana rakı getir, rakı rakı.
Bizi göster bizi. Bizi göster.
Bana rakı.
On bir.
Hayır Oğuz.
Bak. Bak.
Oğuz.
Bu benim en akıllı garsonum. Gel. Bu benim çok akıllı garsonum. Elimi çek. Çok akıllı. Sen elini indir, ben sana akıllı.
Kovuldun.
Çok çocuğu.
Evet.
Biz devam edelim.
Arkadaşlar, abonelerimizin çoğalmasını bekliyoruz. Ya bir git ya. Yılan. Abonelerimizin çoğalmasını bekliyoruz. Abone olmayı tercih ederiz. Yepyeni bölümler çekeceğim. Abone arttıkça.
Aynen.
Okey.